Arkadaşlar merhaba. Akış diyagramlarını ve e, adım adım algoritma oluşturma işlemlerini gerçekleştirdik. Şimdi artık yavaş yavaş programlama diline geçeceğiz. Yazılım dillerinden C Sharp, nokta net Framework altındaki C Sharp programlama dilini öğreneceğiz arkadaşlar. Derse katılım olmadığı için video kurulumu ile ilgili kısa bir video çekmek istedim. Programın kurulumu ile alakalı. Öncelikle iki farklı yerden kod yazma işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Bunlardan bir tanesi Visual Studio programını kurmak. Diğeri de offline, online editörler üzerinden, internet üzerinden kodlarımızı yazmak. İstediğimiz şekilde kod yazım işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Öncelikle bilgisayarı olan arkadaşlar için kod yazım editörünü bilgisayarınıza nasıl kuracağınızdan bahsedeceğim ve arayüzünü tanıtacağım sizlere. Arkadaşlar Google'a Visual Studio yazdığınız zaman en üstte gelen ilk siteden I D E'ye tıklıyoruz. Yazılım editörümüzün I D E'sini indireceğiz. Sayfamız açıldı. Birazcık aşağı iniyorum. Burada birkaç farklı çeşit e, sürüm var. Visual Studio Code var, Visual Studio var. Visual Studio Code'u da ilerleyen derslerimizde indireceğiz. Visual Studio indirin diyorsunuz. Buradan Community'yi seçiyorsunuz. Eğer Professional ya da Enterprise seçerseniz sizden üye olmanızı isteyecek. Ücretsiz olanını kurmak istiyoruz. Programımız indi ve çalıştırıyorum. Kurulumu çok kolay. Karşınıza çıkan her seçeneğe evet deyip devam ediyorsunuz. Devam diyorsunuz. Kök dosyaları indiriyor ve bu şekilde kurulumu gerçekleştirmiş oluyoruz. Bilgisayarımın üzerinde kurulu olduğu için tekrar bir daha kurmak istemiyorum. Sizler kendi bilgisayarlarınıza bu şekilde kuruyorsunuz. İptal ettim yüklemeyi ve Visual Studio tıkladığım zaman program açılmaya başladı. Yeni bir boş proje oluşturmayı göstereceğim sizlere.
Evet, projemizin ana sayfası geldi. Birçok sekme var. Direkt proje oluşturmak istiyorum. Proje ve çözüm aç kısmına tıklıyorum. Daha önceden oluşturduğum projeler burada var. Şurada dosya menüsünden yeni proje seçeneğini seçmek istiyorum. C T R L N kısa yol tuşuyla da bunu gerçekleştirebilirsiniz. C Sharp, Visual C Sharp sekmesine tıkladığım zaman C Sharp ile ilgili yapabileceğim birçok proje geliyor. Bunlar içerisinden konsol projesini bulacağım. Konsol uygulaması nokta net Framework seçeneğini seçiyorum ve nokta net Core seçeneği var. Siz bunlardan nokta net Framework seçeneğini seçiyorsunuz. Projemizin ismini ilk projem olarak değiştiriyorum ve tamam diyorum. Bu şekilde ilk projem oluşmaya başladı. İndirme ve ilk proje oluşturma işlemlerinde herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bilgisayarı olan arkadaşlar mutlaka bilgisayarlarına Visual Studio programını kurup bir an önce alışmaya başlasınlar. Projem oluştu. Projemle ilgili bazı dosyalar var. Bunlardan ilerleyen derslerde bunlardan da bahsedeceğim. Bu şekilde bilgisayarımıza programımızı kurup ilk projemizi oluşturmuş olduk. Peki bilgisayarı olmayanlar için ne yapacağız? Bunlar için de online editörleri kullanacağız. Yine Google'ı açıyorum. Kullanacağım yazılım dilim C Sharp. Online derleyici diyorum. Enter dedim. Herhangi bir tanesine girebilirim. Çok önemli değil. En üstte gelen nokta net Fiddle'a tıkladım ve online editörüm kod yazabilmem için açılacak. Dediğim gibi alt sıralardaki online editörleri de seçebilirsiniz. Basit işlemler yapacağımız için online editörlerde de çalışmamızda herhangi bir sorun yok. Online editörlerde de çalışabiliriz. İşte sayfa açıldığı zaman daha yüklenmedi ama sol tarafta yazılım dilimizin hangi dili kullandığımızla ilgili bir seçenek var. Büyük ihtimal bunu seçtiğimiz zaman farklı yazılım dilleriyle de bazı kodları gerçekleştiriyor biliyor olacağız. İşte proje tipi konsol. İlk baş konsolda çalışacağız arkadaşlar.
Evet, projem açıldı. Bu şekilde kök e, dosyalarım gelmiş oldu. Bakın, kök kodlarım aynı, birbirine benziyor. Sadece ilk proje ismini vermiştim ben. O yüzden burada ilk proje gözükürken online editörümde bu e, program olarak karşıma geldi. Bir tane de kod yazıp dersimizi bitirelim. Projemizi oluşturmuş olduk. Ekrana yazı yazmak istiyorum. Console nokta writeLine komutunu kullandım. Daha sonra bunun ne olduğunu anlatacağım. Merhaba yazılım dünyası diyerek yazılıma giriş yapmış olalım. Üst tarafta Run seçeneği var. Run seçeneğine tıkladığım zaman şu alttaki pencerede gelmesini bekliyorum. Tabii şurada bir yazım yanlış yapmışım. O yüzden derleyemedi. Hemen onu da düzeltelim. Ee, Visual Studio'da bunları yazarken bana yardımcı oluyor. Yazım hatası yapmamı engelliyor. Örnek veriyorum, konsol yazdım. Noktaya bastığım zaman seçebileceğim kodlar hemen geliyor. Daha kodumu yazarken tamamlıyor ve rahat bir şekilde kodlarımı yazabiliyorum. Ama online editörde çalıştığım zaman e, böyle bir durum yok. Direkt doğru yazmak zorundayım. O yüzden kodlarınızı güzel not alın. Write line şeklinde yazdık. Tekrardan run diyorum. Kodlarımı çalıştırmaya başladım. Evet, hatamız gitti ve ilk çıktımı ekranda almış oldum. Arkadaşlar, online editörümle bu şekilde de çalışabilirim. Artık e, elinizde bulunan teknik imkanlara göre bilgisayardan ya da online editörlerden derslerimize, e, örneklerimizi yapabilirsiniz. Derslerimize de mutlaka katılalım.